Lazım anneanne.
Tamam canım, sorun değil.
Odasını hazırladın mı Sadri'nin?
Sadri'nin odası yok bu evde anneanne. Tarık'ın odası orası. Sadri Tarık'ın odasında kalıyor.
Aman canım, kafamı koyacak bir yatak olsun da gerisi önemli değil. Nasılsınız görüşmeyeli?
Ben odamda çalışacağım.
Gördüğün gibi.
O bankadan içeri tekrar girerek şunu kabul ettin. Sen o bankayla varsın. Ve ömür boyu da muhtaç kalacaksın. Baban gibi. Alo, annem hayırdır bu saatte? Gelmedim diye bozulmadın inşallah. Ne? Ne? İnanmıyorum ya. İnanamıyorum. İkinize de inanamıyorum. Babamın kalbi tekliyor ve bana haber vermiyorsunuz.
Tarık yavaş, uyandıracaksın adamı. Ayrıca gelecektin, görecektin. Seni görünce sinirlenecekti, daha beter olacaktı.
Anne, o benim babam.
Tamam. Ben de birinizin annesi, diğerinin karısıyım. Ve böyle karar verdim. Uzatma Tarık. Benim seni bu saatte buraya çağırmamın sebebi başka.
Bu ne?
Vekaletnamem.
Niye?
Babandan sonra bankada imza yetkisi bende. Ama bugün gördüm ki benim bankadan önce babanı idare etmem lazım. Ve de inan daha zor. Yarın sabahtan itibaren 15 gün boyunca bankanın başında sen duracaksın.
Anne.
İtiraz istemiyorum Tarık.
Anne, ben nasıl kalkarım bu işin altından?
Biraz zor olacak. İtalya'da bize söylediğin gibi ekonomi okuyor olsaydın, şu anda böyle bir derdimiz olmazdı demek geçiyor içimden. Kendim tutuyorum ve demiyorum. Ama yine de ben sana güveniyorum Tarık. 15 gün.
Ya babam öğrenirse?
Öğrenemez. Dış dünyayla 15 gün boyunca bağlantısını kestim.
Peki öbür işim?
Ona bir çözüm bulacaksın artık.
Bir saniye Sadri Bey, içeri giremezsiniz lütfen.
Girdim bile.
Lütfen.
Hulusi amca, lafı fazla uzatmayacağım. Dün akşam kendi kendime oturdum düşündüm. Ve bazı gerçekler kafama dank etti. Ben bu bankadan içeri girerek yanlış yaptım. Bak, bir liram yok cebimde. Ama bu bankanın kapısından içeri girmediğim, size teslim olmadığım her saniye bir şeyler zenginleşti içimde. O zenginliği paraya değişmem. Ben istifa ediyorum.
İstifan kabul edilmemiştir. Sakın soru sorma.
Sen?
2 hafta idare edeceğiz. Şimdi iyi dinle beni. Ben yokken burası sana emanet. Benim saat 10'da Naz'ı alıp okuluna bırakmam lazım. Saat 10.30'da bu kredilerle ilgili arka arkaya toplantımız var. Hiçbir hakkında hiçbir fikrim yok. Ben gelene kadar sen sağda solda soruştur. Bizim müdürlerden bilgi al. Bütün şirket yetkililerine toplantılara benim gireceğim haber verildi. Rezil olmayalım.
Tamam.
Şimdi istersen arkanı dön. Sıra pantolona geldi.
Emredersiniz.
Günaydın.
Geciktin.
Kusura bakmayın, işim çıktı biraz.
Amma da işin var senin. Biri bitmeden öbürü başlıyor. Bana bak, benle beraber birilerini daha mı idare ediyorsun sen?
Nasıl?
Yani şoför olarak ne bileyim. Bir Melisa, bir ben. Çıktılar mı beş misli maaşa?
Onu da reddettim. 8'e kadar zorlayacağım. Sizi okula bıraktıktan sonra bir saat izninizi istiyorum.
Okula bırakmayacaksın beni.
Kıyafetinizden anlamıştım. Nereye gidiyoruz?
Uzun zamandır tanışmak istediğim biriyle tanışmaya.
Kim olduğunu sorabilir miyim?
Hulusi Tekelioğlu'nun meşhur ve yakışıklı oğlu Tarık. Babamın işlerine bir süreliğine ben bakacağım. Tesadüfe bak ki ilk toplantımda tek bankta olan kredimizle ilgili. Demin sekreteri aradı. Tarık Bey bizzat kendisi katılacakmış toplantılara. Ne o? Kala kaldın. Hadi oyalanma. Bekletmeyelim Tarık Bey'i.